Güzel mücadele, güzel skor, 7-4'lük skorla son dakikalara 2 gol sıkıştıran muhteşem oyunuyla kaptan Erk yanımıza. Erk, muhteşem oyun, kanatlardan muhteşem ara paslar ve 2 gol. Neler düşünüyorsun galibiyetle ilgili?
Vallahi öncelikle karşı takımı tebrik ederim. Gayet iyi oynadılar. Bugün hakikaten zorlu bir mücadele oldu.
Gel buraya röportaj yapacağız.
Ama takım olarak herhalde artık oturduk.
Gel gel.
Açık vermiyoruz defansta. Atağımız, hücumumuz da çok iyi. Bugün de Bayram sağ olsun çok iyi oynadı. Tatil dönüşü iyi dinlenmiş kendisi. Bayağı faydası oldu. Bütün takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Onlara da söz verelim istiyorum.
Çok teşekkürler. Hemen kaleci Yiğit'e dönüyorum. Yiğit, uzaktan yediğin hatalı bir gol var. Bir top da direkten döndü. Ama genel anlamda son dakikalarda yaptığın dizinle kurtarışında maçın kurtarışına imza attın. Neler düşünüyorsun?
Evet, teşekkür ediyorum öncelikle.
Rica ederim.
Neler düşünüyorum? Yediğim hatalı gol için takım arkadaşlarımdan önce özür diliyorum. Onun dışında geçen maç yaşadığım talihsizlik vardı. Onun bir etken olduğunu düşünüyorum bu yediğim hatalı golde. Hani çünkü evet, bir konsantrasyon kaybı da vardı.
Korkarak çıktın topa, yüzüne gelir diye. Hı hı.
Yani şey olur, videoda da gözükür muhtemelen.
Hı hı.
Rakip takımı tebrik ediyoruz. Ben defans hattımızın artık hani oturduğuna inanıyorum. Takımımız da yerine yaptı, oturdu. Artık lig yeniden başlayınca zirveye adayız.
İnşallah bundan sonraki maçlarınızda başarılar diliyorum Yiğit. Teşekkürler, iyi akşamlar.